Evet hocam.
Evet, şimdi kültür meselesine de gireceğiz.
Evet, kültür ve bu değişim dönüşüm problemi hocam.
Değişim dönüşüm. Niçin değişim?
Niye değişemiyoruz?
Dönüşemiyoruz?
İstediğimiz gibi neden değişemiyoruz? Yani değişiyoruz ama hep birileri bizi değiştiriyor. Hani onların istediği yönde değişiyoruz. Ama sanıyoruz ki ya biz kendimiz dönüştük ya falan. Halbuki biz kendimiz dönüşmedik. Birileri <laughs> bizi dönüştürüyor. Biz de bu sürece hiç dahil olamadan böyle onların istediği gibi dönüşüp duruyoruz.
Evet. Ya bu şimdi şöyle bir şey oldu. Bu Facebook'lar, YouTube, bütün bu kanallar insanlara bir sürü ufkunu açacak ve kendisini ortaya koyacak bir takım şeyler sağlamış oldu.
Evet.
Fakat çok ilginç, düşünsel olarak sanki biraz daha gelişmiş gibi olan, biraz daha eğitimli insanlar nedense bir anda tavır aldılar böyle şeylere. Kötü şeyler yapılıyor, bilmem ne.
Evet, aynen.
Yapın iyi şeyler.
Ha evet.
Mesela ben Facebook'ta 30-40 tane dosya var benim. Feminizm tarihine orada girilmiş, şuna girilmiş, buna girilmiş değişik konulara. Ya işte orada insanlar okuyor, okumuyor. O zaman niye şikayet ediyorsun? Kendini ortaya koyacaksın bir kere.
Aynen.
Benim durumum bu, benim bilgim bu. Ben de senden bir şeyler alacağım, ötekine de bir şeyler vereceğim. Bir kere insanlar paylaşmayı çok sevdiklerini düşünmüyorum. Bu sakıncalı bir şey.
Şöyle hocam, neyi paylaşmak istiyorlar? Onlar duygu durumu paylaşmak istiyorlar.
Heh, evet.
Yani böyle bilgi, işte entelektüel muhabbet vesaire. Bundan uzak durmaya çalışıyoruz. Neden? Riskli. Yani birincisi şöyle riski var. Oradan bilen birinin çıkıp ulan gerizekalı o öyle değil aslında budur deme riski her zaman var. Yani çünkü bir şeyi biliyorum sanıyorsun. Halbuki bilmediğin şeyler var onun arka planında.
Tabii canım, tabii tabii.
Biri gelip hemen onu, mesela etimolojide bu çok var. Hani dilde kullandığımız kelimeler var ya, birçoğunun biz kökenini bilmiyoruz. Kullanıp gidiyoruz yani. Nereden öğrendiğimizi de bilmiyoruz. Belki bir kitap okurken öğrendik, belki televizyon izlerken.
Evet.
Ama bu herkes böyle kullandığı için biz de onu kullanırız. Günün birinde işte Ahmet Mehmet çıkar der ki ulan sen onun kökenini biliyor musun? İşte buraya dayanıyor, işte Sümerlere dayanıyor, bilmem nereye dayanıyor. Aa kalıyorsun falan böyle. Hani onu yaşama riski var. O alanda iş yaparsan riskli abi. Her zaman mor olabilirsin yani. Ama duygu durumu paylaşırsan zaten herkes duygudaş o konuda.
Tabii. Ne olacak ya yani? Ha işte.
İşte futbolla alakalı niye kolay mesela futbol konuşulabiliyor? Çünkü Fenerlilerle konuştuğun zaman onlar da <laughs> aynı duygudalar. Risk yok yani. Çok az bir risk var. Yani bu yüzden böyle oluyor bence.
Evet. Evet. Yani fakat kültür meselesi önemli. Burada insanlar şöyle düşünüyor yani sanki bunu Bir tek ben bu duyguya sahibim. İşte var çevremde, işte onun da gazıyla gelmiş şuraya. Ya bir takım yazılmış, çizilmiş şeylerle yönlendiriliyor insanlar zaten. Farkına varılmadan. Ama bunda da bir sakınca yok. Onlar yönlendirmek için birileri bir şey yapar. Sen de o zaman kendi düşüncelerini de insanları yönlendir. Yani burada kendini aşağılamak, dışlamak gereksiz. Bir kere şunu söylediğin zaman kafadan kabul ediyorsun yani. Diyorsun ki işte cahiller geldi. Ülkeyi de cahiller yönetiyor. Her yerde de cahiller var. Eğitim sistemi cahillerin elinde. O bilmem ne. Şunu diyorsun yani, şunu diyorsun. Ben bilgiliyim, cahil değilim ama cahiller beni yönetiyor. Nasıl oluyor iş? Ya demek kendini niye aşağı? Burada kendini aşağılıyor, farkında değil. Karşı tarafı aşağılarken kendini aşağılamış oluyor.
Evet. Adam demek ki o cahil değil de buraya geldiğine göre sen bu kadar beceriksizsin ki bunca bilgiye sahip olduğun halde bir halt yemiyorsun.
Yani sen mümkün değil aslında.
İş oraya geliyor.
Mümkün değil. Yani birilerini kötülemek, bir şeyleri kötülemek alışkanlık olmuş durumda. Tamam, güzel, sivri dillilik iyidir bazen ama gerçekten biraz da alıp tası önümüze alıp taktiği düşünmemiz gerekiyor hocam.
Evet. Aynen hocam, bence de.
Evet.
Bunu yapmadıkça değişme dönüşme şansımız olmuyor maalesef.
Bakayım hocam. Yok hocam.